ASELSAN'da kritik seviyedeyiz. Teknik analiz ne diyor? Arkadaşlar Aselsan'ın görünümüne bir bakalım. Haftalık %1.81 kazançla 180 liradayız ama son gün bir 1.7'lik bir düşüş olmuş. Göreceli güç endeksi 49, yani nötrde. Yani ne aşırı alım var ne aşırı satım var. Piyasa kararsız bir durumda. 3 günlük harekette ortalamada yaklaşık 182 lira civarında. Aslında bu kısa vadede bir baskı işareti yaratıyor. Şu anda bir yükseliş senaryosu durumunda göreceli güç endeksi nötr seviyede olduğu için yukarı hareketli bir alan var. 180 liranın üstü gelirse ve hacim artışı gelirse 187 lira olan bu üst direnç test edilebilir. Kritik seviye ise 166 lira. Yani bu düştüğü durumda 167-166 lira kadar görebilir. Momentum orta seviyede, volatilite düşük, piyasa yön arayışında biraz sabır gerekiyor. Sizce hangi senaryo gerçekleşir? Yorumlarda teknik görüşlerinizi paylaşın. Bu analiz aslında bir eğitim amaçlı, yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızı kendi araştırmalarınızla alın.